Din soruları iki bin onda çıkmış. Din soruları devam ediyor Tonguç. Hazır mısın?
İkinci video değil mi hocam bu?
İkinci, ikinci video. Niye ikinci videonun ikincisi yok? Allah Allah. Bu ikinci videomuz. Altıdan devam ediyoruz. Hangisi insanın iradesi dışında gerçekleşen ve sorumlu tutulmadığı hususlardandır? Şimdi insanın inancıyla, irade, iradesiyle inancını belirleyebilir değil mi insan?
Evet.
Ben Musevi olabilirim, Hristiyan olabilirim. İstediğimi ben yapabilirim şu anda. Ben özgürüm tamamen.
Evet.
İnancımı kendim belirlerim. İbadetimi kendim belirlerim. İstersem namaz kılarım, istersem kılmam. İstersem oruç tutarım, istersem tutmam değil mi? Bunu kendi irademle yapabilirim. Ahlakımı da istersem hırsızlık yaparım, istersem yapmam. Bu ahlakımı da kendi irademle belirlerim. Ama ırkımı, doğduğum yeri ben kendim belirlemiyorum aslında. Bu tamamen doğuştan gelen bir özellik değil mi? Ben Türk'üm ve bunu kendim belirledim. Hayır, irademle belirledim. Ben çocuktum daha. Yani hiç bebektim, doğmamıştım daha. Dolayısıyla bunu, bundan bizi Allah sorumlu tutmayacak. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Yani Çinli de olsak Allah bizi sorumlu tutmayacak. Ama Allah diyecek ki bize, ibadetini yaptın mı? İnancın ne? Ahlakın doğru mu? Diye soracak bize. Ve öldükten sonra diğer dünyada.
Anladım hocam.
Aşağıdaki hangisi kumar oynamanın toplumsal zararına en iyi örnektir demiş. Tonguç bir kere e, zamanı boşa harcamaya neden olması. Mesela hatta böyle aplikasyonlar var cep, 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 cep telefonlarında, poker aplikasyonları. Böyle herkes oynuyor falan. Zamanı full boşa harcıyoruz değil mi?
Evet doğru hocam.
Ama demiş ki burada toplumsal zararına. Bak bu bireysel zarar değil mi?
Ha.
Bireysel olarak zaman kaybediyoruz biz. Toplum bir şey kaybetmiyor sen bir şey yapmayınca.
Aynen.
Çap, çalışmadan kazanmayı teşvik etmesi bu yine bireysel zararına örnek. Neden? Çünkü gerçekten çalışmadan böyle yüz milyon dolar kazanabilirsin değil mi? Ama bu doğru bir para mıdır?
Değil.
Hayır. Tamamen yalandır. Zaten kumardan kazananlar genellikle hemen kaybederler Tonguç. Unutma.
Evet hocam.
Tembelliği araştırmasına yine bireysel bir şey. Ama Tonguç aile kurumuna zarar vermesine kesinlikle öyle.
Aile yok olursa toplum yok olur değil mi hocam?
Hatta bir e, Las Vegas diye bir kumar merkezi var biliyor musun Tonguç?
Biliyorum hocam. <laughs> Ne bileyim hocam.
Geçen sene oradaydım Tonguç. Bir tane e, karı koca görmüştüm. Kadın inanılmaz derecede ağlıyordu. E, adam da onu teselli etmeye çalışıyordu. Çünkü bütün paralarını kaybetmişler, orada kalmışlar Tonguç.
Vay be.
Ve zavallılar tabii. Ama işte bu tabii gezmek için görmüyor, ne, ne yapıyor insanlar diye.
Ha siz gezmek için mi gitmiştiniz hocam?
Toplumsal zararına, Elem Çinlilerdi, nasıl uyarayım, Çince mi biliyorum ya.
Uyarsaydınız hocam, yapmayın deseydiniz. Ha anladım, anladım.
Toplumsal zararına örnektir. Aile kurumu tamamen yıkar kumar.
Cevap C yani değil mi hocam?
Çünkü kumarbaz bir baba olabilecek en kötü şeydir. Çünkü ne yapar? Evladının rızkını kumara yatırırsa o rızk giderse ne olur evladım?
Allah korusun.
Evlatları yemeksiz kalır değil mi? Bu hadisi ilke edinen bir kişiden aşağıdaki davranışlardan hangisi yapması beklenmez demiş. Bakalım ilkemiz neymiş? Birisinin hakkını alan kimse ölmeden önce onunla helalleşsin demiş. Paranın malın geçmeyeceği kıyamet günü üzerine Kul hakkı bulunarak gitmesin demiş.
Kul hakkı affedilmiyor mu hocam?
Evladım kul hakkı da affedilmeyecek günah, tek günah vardır e, affedilmeyecek efendim, şirktir evladım. Yani Allah'ın yanına ortak koşmaktır evladım. Eğer sen Allah'ın yanında başka bir tanrı vardır dersen o affedilmiyor. Ama onun dışındaki bütün günahlar affedilir Tonguç. Ama kul hakkı çok önemli bir şey.
Ha.
Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor Tonguç. Aşağıdaki hangisi beklenmez demiş. Hatasının farkına varması beklenir. Değil mi Tonguç'um?
Evet.
Ee, peki bak bu beklenir. Maddi değerlere öncelik vermesi ne alakası var? Maddi değerleri Peygamberimiz bize niye şey yapsın ki?
Tabii ki öyle bir şey vermez.
Bize öyle bir şeyi e, düsturlamaz. Böyle bir şey olmaz.
Söyletmez.
Başkasının hakkını yemekten kaçınması kesinlikle. Başkasının hakkını yemeyin diyor. Kul hakkına girmeyin diyor. Haksızlığı gidermeye çalışın diyor. Bak ölmeden önce onunla helalleşin diyor.
Evet doğru.
Ama maddi değerlere öncelik vermesi alakası bile yok Tonguç.
Anladım hocam.
Peygamberimizin hangi kişilik özelliğini işaret etmektedir demiş. Hazreti Ali e, Peygamberimizin kızı Fatma ile evlenmek istediğinde Peygamberimizin kızının görüşünü alınmıştır.
Hı hı.
Bak sormuş değil mi? Peygamberimiz Hendek Savaşı'nda Selman-ı Farisi adlı sahabenin hendek kazma fikrini benimsemiştir. Demek ona sormuş.
Hmm.
Kazalım mı kazmayalım diye. Peygamberimiz çok demokratik.
Demokratik davranıyor yani.
Bedir Savaşı'nda Hulab adlı sahabenin önerisini almış, ordunun yerini değiştirmiştir. Demek ki Tonguç danışarak iş yapma önemli bir şey değil mi?
Evet.
Peki cesaretli olması ne alakası var Tonguç?
Bununla alakası yok.
Güvenilir olmasıyla bunun alakası yok. Tamam güvenilir, inanılmaz güvenilir bir insan.
Elemin.
Hatta elemin diyorlar, doğru söylüyorsun. Ama sabırlı olmasını alakası bile yok. Danışarak iş yapmasını tam net bir şekilde gösteriyor.
Evet.
Bu çok basit bir soru. Türkçe sorusuymuş bu ya.
Aynen hocam.
Kötü alışkanlıktan korunmak için doğru bir yöntem değildir demiş. Şimdi içki ve sigara kötü alışkanlık biliyorsun Tonguç.
Kesinlikle hocam.
İçki dinimizde yasaklanmış bir e, olay ama sigara yasaklanmamış. Ama e, sigara içmek sağlığa zararlı olduğu için he, aslında dolaylı yol yasaklanmamış, yasaklanmamış ama içki gerçekten yasaklanmış.
Dolaylı yoldan yasak mı? Evet.
Dinimizin önerilerini dikkate almalıyız. Şimdi e, doğru bir yöntem. Tabii dinimizin öneri ne diyor? Dinimiz içki içmeyin diyor. Bak içkiyi yasaklamak için iyi bir yöntem değil mi? Sosyal ortamlardan uzak durmalıyız. Böyle bir şey ne <laughs> alakası var evladım? Sportif ve kültürel faaliyetlerde bulunmalıyız. Uygun bir yöntem. Kötü alışkanlıklardan uzak dururuz. Çok spor yapan insanlar alkol ve uyuşturucudan, uyuşturucu diyorum, sigaradan uzak dururlar değil mi tabii?
Anladım.
Anne babamızın uyarılarını önem, önlemeli, önemsemeliyiz. Anne babamız sürekli bize der ki alkol içme lütfen evladım, sigara içme, bak bunlar kötü alışkanlık.
Doğru.
Bunu önemsemeliyiz.
Evet.
Ama sosyal ortamdan niye uzak duralım evladım?
Bunların ilgisi yok.
Arkadaşlarımızla görüşelim, edelim. Ama eğer bunları yapıyorlarsa, içki içiyorlarsa ona da uzak duralım.
Tamamdır hocam.
Bırak kendileri içsinler. Ama sen içme evladım.
Tamamdır.
Çünkü içtiğin zaman kazanacağın tek şey o anlık mutluluk. Sonra ne oluyor?
Evet.
Aslında Allah'ın karşısında sorumlu oluyorsun. Sonrasında da hem kendi bünyene de zarar veriyorsun. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
O zaman tonguç akademi nokta com'da videolar daha düzenli. Buradan videolarımızı takip etmeye devam edelim evladım.
Tamamdır hocam.